Daha güzel olabilirdi Ayten Hanım.
Evet, daha güzel olabilirdi. Yapmışlığım da var.
Dediğim gibi sarma çok ince sarmışsın. Öyle sarma sarılmaz. Çok ince. Ondan sonra o e, kekti de o. Üstünde fındık olan he kek. Sert diye. Adam atsan başını yarardı. Öyle sertlikliydi. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
sağ olun.
Evimize misafir olduğunuz için afiyet olsun.
Murat.
Bence kendi işlerine koordine olamadılar. Benim kendi şahsi fikrim o. Çünkü eminim bunu defalarca yapmışlardır. Şu yaptıkları yemekleri defalarca yapmışlardır. Ve eminim Çağlar'ın kendi evinde yaptığı kekler bundan bin kat daha güzeldir. Tek bir şey söyleyeceğim. Lezzet bazında Berat'ın yaptığı zengin çok güzeldi. Ancak acısı ben daha fazla isterdim. Söyledim de zaten açık ve net. Ee, keşke bugün doyarak dönseydim. Çok bekledim açıkçası. Puanımız da bu bizim.
üç.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
on üzerinden üç.
on üzerinden üç.
on üzerinden.
on üzerinden üç.
on üzerinden üç.
Tebrikler. Çok teşekkürler. Kendi aramızda koordine olduk bu arada. Yalnız süre konusunda evet haklısın. E, süre yetişmedi. Teşekkür ederim.
Yani soğanları dahi pişmemişti böreğin, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Şimdi ben tattım. Aynı değilim.
Soğanları Burada sotede pişmişti.
Belki bana denk gelen öyleydi, bilmiyorum.
on üzerinden üç verdin değil mi yani? Doğran. beş üzerinden değil.
evet, Öyle
Yok, on üzerinden üç verdim.
Bunu reva gördüm bu tabaklara.
Ya
bir emek var, bir şey, evet. Bir tek börek
yani,
Mesela kekin nesi olmamış?
Kekin nesi olmamış?
Ne, ne yoktu?
Valla kek değildi kek.
Kek değildi.
Yani içinde kaç tane havuç kullandınız?
İki tane.
İki tane, dört tane havuçtan iki tanesini kullandınız.
Evet. Bırak şimdi ben onu sormuyorum. Kek Neden olmamış?
okay. Kek kek değildi. Şekeri yok.
Biliyorsunuz ya.
Kabarmamış. Ondan sonra içerisindeki fındıklar çok fazla tane olarak duruyor.
Aha. Evet.
Ee, ve çok fazla unlu. Çok unlu.
File fındık mı yapmalıydım sence?
Yok hayır, fındığı geçtik. Önemli olan çok unlu olması.
Anladım. Çok unlu değil aslında.
Yani un miktarı, un miktarı ekmeğe yakın.
birazcık Anlasaydım bu işlerden bu kekin şekersiz yapıldığını anlardın.
Peki.
Şekerimiz yoktu. Yumurta ve şekeri çırparak kıvam bağlıyoruz. İlk baştan öyle gidiyoruz ya.
Okay.
Haliyle ortada bir şeker olmadığı için yumurtanın üzerinden devam ettik.
Aha.
Unu da kararındaydı. Haliyle ilk kıvamını almadığı için, şekerle çırpamadığımız için standart unu fazla geldi yani. Un fazla değildi. Standart un.
Genel olarak bu yorumu alacaksın o yüzden. Yani herkesten alacaksın.
Ben yaptım açıklamayı şu an zaten. O yorum geldiği zaman açıklamasını peşinden verdim.
Dolmaların da içleri pişmemişti, yaprak pişmemişti. Yani tadabilirsiniz tabii ki. Önünüzde duruyor.
Yaprak çok ince dedin Muhammed. Yaprak...
Yapraklar...
Ya, üzüm yaprağı, lahana yaprağıyla karıştırıyor olma sen bunları yani.
Fark etmek.
Nasıl fark etmiyor yani?
Salamura yaprak Zaten o.
Salamura yaprak bir kere çok sert olamaz.
Salamura yaprağı, Yani.
Birisi de sert dedi ama.
İçini fazla tutacağı da Çağlar ya.
Çok sert.
Olmaz
yaprak sert olur.
Zey, ama o şeyli kıymalı değil o.
E o zaman çift bassan yaprağı.
Oh. Yaprak sarması bu mami.
oh. Siz de her şeyden korkarsınız ya.
Ya öyle bir şey senin için ekstra yaparız sonra sana yediririz ama oluru buydu.
Bu, evet,
Çarşamba günü ben yapacağım.
Hı? Bize mi yapacaksın?
Evet.
Tamam biz seninkini yiyelim, biz de seni değerlendirelim.
bir, bir,
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. üç puan.
Var mı Berat puanla ilgili söylemek istediğin şey?
Teşekkürler.
Sarmamdan ve dolmamdan memnundum. Böreğim kızarmamıştı. Bunu zaten kabul ettim. Ama e, yaprak sarmasının pişmemiş olduğuna kesinlikle katılmıyorum.
Mor takımla devam edelim.
Aslında bugünkü e, yarışma beni korkuttu. Bir saat gerçekten yetersiz mi? Dört çeşit farklı yemekler için onu düşündüm.
Evet.
Bir de şunu düşündüm. Ben hayatımda hani çocukluğumda böyle bir güne katılma olmadı. Gün benim için Türkiye'de tanıştığım bir çok sevdiğim bir e, adet.
Hı hı.
O yüzden hani siz daha iyi tanıyorsunuz, ona rağmen e, yetiştiremediniz ve üzülerek söylemek istiyorum ki Çağlar'cığım olmadı.
Yetiştiremedik, evet.
Gerçekten olmadı. Yani börek gerçekten çiğ. Ben sizin yerinizde başıma böyle bir şey gelse cuma günü olabilir.
Hı hı.
Ben o böreği servis etmem. Börek, evet etmem.
Börekçi hemfikiriz. Tamam.
Derim ki
Böreğin kızarmadı.
Doğru.
böreğim olmadı, servis etmiyorum. Çünkü hani biz burada onu yiyoruz, etkilenebiliriz. Ee, ayrıca tüm arkadaşlarım bilir. Yemek yapılırken ben gelip tavsiyede bulunuyorum. Tam sormuyorsunuz biliyorum ama benim böyle bir genel şeyim var. Herkese tavsiye ederim. Bir sürü tavsiye verdim Aytencim sana. Olabilirdi uysaydın. Sen sanıyorsun ki ben kötülük yapıyorum. Aslında değil.
Yo yo, kötülük yaptığını düşünerek onu onaylamamamın sebebini orada da açıkladım zaten.
Ben sana birleştir dedim, o zaman pişerdi onlar. Tamam, ısrarla birleştirmedin. Onlar kırıldı.
Hı hı.
Rutubetten dolayı yufkalar yumuşuyor. Onlar hepsini birleştirecektin. İki tane tepsi vardı fırında. Onlar ısıyı alıyor. Tepsileri çıkar dedim ki hani böreğe yoğunlaşsın.
Yedi dakika, yedi dakika.
Söyleyeyim. Isıyı iki yüz otuz dereceye <laughs> koymuştun ve fandaydı, üst altta değildi. Gereksiz. Onları söylüyorum ona rağmen. Anlıyorum paniktesiniz ama. iki yüz kaça koymuşsun ablacığım bunu? iki yüz kırka koydun, yanacak, pişmez ki bu.
Tamam, ben, ellemeyin, karışmayın siz benim fırınıma karışmayın.
Tamam mı? Tepsileri çıkar. Çağlar'cığım eline sağlık. Murat'ın dediği gibi eminim çok güzel kekler yapıyorsun. Şekersiz kek unutmuşsunuz, yapmayın. Çünkü yani ben anla, ben tuzlu olduğunu zannettim onun. Havuç da yoktu içinde, anlamadım. İki havuç mu vardı orada? Yani bunlar detaylar da.
Yok, iki avuç vardı ya, vardı.
Evet yani olmamış.
Evet.
Antonio buyur.
Antonio.
Ee, sarmayı beğenmedim. Çünkü yaprak bana göre biraz sertti. Berat'ın yaptığı bayıldım. Sadece benim acım şeyim çok yüksek. Ee, keki de kendim için yani mesela sö- söyleseydim yabancı bir tat gelmedi bana. Çünkü benim annem şeker hastası var. Ve seni kırmamak için ben onu bitirmem. Senin yaptığın yemek kötü bilese, iyi bilese her zaman bitiririm.
Yok kötüydü Antonio zaten hani kek.
Ben yok bak bir şey söylüyorum.
Kek kek değildi yani.
Fark etmez. Ben seni seviyorum. Ben senin kekini bitirdim. Okey?
Eyvallah.
Ben sadece bana şekersiz geldi. Ee, ve yoğurt inanılmaz başarılıydı. Teşekkür ederim.
Puanı görelim. on üzerinden üç geldi. Teşekkürler. Var mı söylemek istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Çok sağ ol, gönüllerine sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.